Aa, yapıyorsun sen? <laughs> Ne yapıyorsun sen ya?
<laughs> Hemen çabuk oldu be. Çabuk oldu be. Çabuk.
Bu kadar şaftik bir kedi olur mu ya? Mutlu. Oğlum niye böyle dönüyorsun öyle? <laughs> Seni yakalayamıyorum Mutlu. O kadar hızlısın ki. Oh. Dön biraz daha dön. Dön biraz daha dön.
Şalak mı şalak? <laughs> Şalak yakalayacak neredeyse.
<laughs>
Neredeyse yakalayacak.
Mutlu ne yapıyorsun sen?
<laughs>
Haydi.
Başı döndü hayvanın.
Ma gel çabuk buraya. Gel çabuk buraya. Sen nasıl bu kadar şaftiksin ya? Hah, kalk, kalk iki ayağına.
Do.
Kalk buraya. Allah. Telefonuna çarptı ya. Ne yapıyor bu baba?
<laughs>
Ma?
Sen ne yapıyorsun lan şalak? Sen öyle patat. Ha öyle patat işte. Uyanık ol. Öyle uyan. Ah, bıktı görüyor musun? Al bakalım sen. Al.
Ma?
Al gel. Gel. Ah yakaladı tamam. Kazandı şimdi.
Hem senden ses geliyor hem ondan ses geliyor.
Şimdi kazandın. Aferin sana. Abla sana aferin diyor bak. Bak bak bak.
Gel buraya. Aferin sen. Aferin sen.
Aferin sana. Ablası çekil oradan şimdi bir döndüreyim şunu. Bir güzel bir dönsün. <laughs>
<laughs>
Şalak.
Şaftik misin sen?
Şalak mısın sen lan? Aferin. Tamam ablası. Yakından çekerek ödülü verelim.
Haydi Mutlu da buraya.
<laughs>
Hoppacık gel dön buraya.
Ya bak bak.
Mutlu.